Arkadaşlar, sınıfta bazı kendini bilmezler var.
Kimmiş hocam onlar?
Onlar kendini biliyor.
Hocam bugünün cuma olması ve de son dersin bizim sınıfa denk gelmesi size pek yaramadı herhalde. Ne yalan söyleyeyim, bana da yaramadı. Çünkü biraz önce dolma kalemi dolma zannedip yemek üzereydim. Aynen hocam, vallahi hiçbirimiz iyi değiliz. Biraz derse ara verip başka şeyler yapsak. Biraz önce ben de size sinirlendim. Kurşun kalemle sizi vurmaya kalktım. Bilal de halüsinasyonlar görmeye başladı. Biraz önce bana diyor ki havada diyor bak diyor kalem var diyor, uçuyor diyor. Ben de dedim ki saçmalama lan, kalem uçar mı dedim. O da dedi ki lan pilot kalemse uçar tabii ki dedi.
Oğlum siz nasıl öğrencisiniz ya? Hadi onu bırak, nasıl insansınız ya? Vallahi sigara paketlerinin üstüne sizin sınıfın resmini konup sigara içerseniz çocuklarınız böyle olur yazsalar Türkiye'de herkes yemin ederim sigarayı bırakır ya.